Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdo Özdoğa. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. ZTE dendiğinde eğer teknoloji dünyasına hakimseniz operatör telefonları gelir aklınıza. Şirket Axon ve Blade serisiyle kendi marka bilinirliğini arttırmaya çalışırken arka tarafta bir diğer iştiraki olan Nubia da sessiz ama emin adımlarla gelişimini sürdürüyor. Nubia'nın en yeni ve iddialı modeli olan Z11 özellikle köşeden köşeye çerçevesiz etkisi yaratan ekranıyla gerçekten heyecan uyandırmayı başarıyor. Teknik özelliklerle devam edelim isterseniz. 5.5 inç boyutunda ve Full HD çözünürlüğünde IPS ekrana sahip olan Z11, %75'in üzerindeki ekran kasa oranıyla oldukça iddialı. Qualcomm'un Snapdragon 820 platformundan güç alan, yani performans olarak günümüzün bilindik amiral gemi telefonlarından herhangi bir farkı olmayan Z11 modeline göre 4 GB ve 6 GB RAM ile alınabiliyor. Standart olarak 64 GB depolama sunan telefon üzerindeki hibrit kart slotunu ikinci sim kart veya SD kart için kullandırabiliyor. Ön kamerası 8 megapiksel, arka kamerası ise 16 megapiksel çözünürlüğünde olan Nubia Z11, Dolby Atmos ses teknolojisine sahip 24 bit 192 kHz ses desteğiyle gelirken ihtiyaç duyduğu gücü ise 3000 mAh kapasiteli pilden sağlıyor. Nubia Z11'in en dikkat çekici özelliği sahip olduğu tasarımı. Özellikle önden görünüşü köşeden köşeye ekran sayesinde oldukça başarılı. Telefon pratikte kenarlardan çerçevesiz gibi görünse de çok çok küçük bir çerçevesi olduğunu eğer yakından bakarsanız görebilirsiniz. Ancak elinize aldığınızda kesinlikle çerçevesiz ekranı varmış gibi kullanıyorsunuz ve bu gerçekten genel deneyimi arttıran önemli bir unsur arkadaşlar. Bana kalırsa alt ve üst çerçeveler biraz daha önce tutulabilseymiş, işte o vakit hani o hep hayalini kurduğumuz telefona belki de en fazla yaklaşan cihaz olabilirmiş Nubia Z11. Genel görünümü kuvvetlendirdiği gibi işlevselliği arttıran bir başka detay ise ekranın 2,5 boyutlu olması. Eğer dikkatli bakarsanız kenarlardan bir miktar kavis yaptığını görebilirsiniz. Açıkçası bu özellikler ekseninde telefonu kullanmak gerçekten büyük keyif. Çünkü ekrana baktıkça daha fazla bakasınız geliyor. Z11'in ekranı dışında ön kısımda dikkat çeken bir başka detay ise ZTE tasarımlarını yansıtan daire formundaki kapasitif home butonu oluyor. Arzu ederseniz rengini de değiştirebiliyorsunuz bu butonun. Yekpare kasa yapısına sahip olan, yani pili çıkartılamayan telefonun metal kasası arkadan bakıldığında ZTE'nin diğer telefonlarını hatırlatmıyor değil. Arka bölümde sinyalizasyon için anten bölümleri kasanın kalanından ayrıştırılarak izole edilirken kameranın kırmızı şeritle çevrelenmiş olması da bence tasarım güçlendiren bir başka detay. Genel olarak sade bir görüntü ortaya koyan telefonda parmak izi okuyucusu da unutulmamış. Denediğim kadarıyla hem hızlı çalışıyor hem de yorumlarken oldukça isabetli sonuçlara imza atıyor. Fiziksel kontrol butonlarının sağ kısımda toplandığı telefonda gerek sol gerekse de sağ el kullanıcıları zorluk yaşamadan butonlara erişebiliyor. USB tip C standardına adapte olan Z11, metal olan kasasına bağlı olarak 169 gramlık bir ağırlıkla geliyor. Kalınlığı da 7.5 mm olan telefon, Galaxy S7 Edge gibi bir telefondan daha kalın ve ağır kalırken iPhone 7 Plus'tan ise sadece 0.2 mm daha kalın olup ama aynı zamanda 26 gram daha hafif. Telefonun genel tutuş ergonomisi fena değil. Ekran profili dar olduğu için tek elle kullanıma daha fazla avantaj sağlasa da bu deneyimin sınırlarda gezdiğini söyleyebilirim. Ya da bir başka ifadeyle herkes için geçerli olduğunu söylemek pek mümkün değil arkadaşlar.
Evet, tek elle kullanabiliyorsunuz ancak tek elle kullanım esnasında dikkat etmek gerekiyor çünkü her an telefonun hakimiyetini kaybedebilirsiniz. Evet, çerçevesiz ekran belli oranda katkı sağlıyor ancak siz yine de tek elle kullanım konusunda büyük beklentiler içerisine girmeyin arkadaşlar. Müsaadenizle biraz da ekrandan bahsetmek istiyorum. Daha önce de ifade ettiğim gibi 5.5 inç boyutunda olan ekran Full HD çözünürlükle geliyor. Dolayısıyla inç başına piksel yoğunluğu da 403 civarında. Ekranın genel deneyimi başarılı. Gerek parlaklık seviyesi gerekse de renk üretim kabiliyeti kullanıcısını üzmez. Ancak en iyi ekrana sahip olmadığı da son derece açık. Gerek oyun gerekse de film ve internet uygulamalarında ekrana bağlı herhangi bir keyifsizlik yaşamazsınız muhtemelen. Ekranın görüntü kalitesi değil ama mukavemet, yani dış etkenlere karşı dayanıklılığı için bir detay söz konusu arkadaşlar. Telefon Gorilla Glass 4 yerine Gorilla Glass 3 ile geliyor. Hayati bir eksiklik sayılmaz belki ancak en günceli verebilmek adına Gorilla Glass 4 ile gelmesi daha iyi olabilirmiş. Çünkü en nihayetinde hem düşmeye hem de çizilmeye karşı daha yüksek mukavemet sağlıyor. Gelelim performansa. İşte bu konuda Z11 oldukça rahat çünkü karşısına hangi rakip çıkarsa çıksın mücadele edebilecek bir altyapıya sahip. Qualcomm'un Snapdragon 820 platformunu kullanan telefonda saat hızlarından herhangi bir taviz verilmemiş. Bu önemli çünkü örneğin Çin'deki en büyük rakiplerinden birisi olan Xiaomi Mi 5'in baz modelinde bilindiği üzere Snapdragon 820'nin saat hızları düşürülmüş bir versiyonu kullanılıyor. GPU yani grafik işlemci tarafında Adreno 530'un selam verdiği telefon Full HD ekranın katkısıyla tam bir oyun canavarı. Üstelik çözünürlük tercihi eğer arka planda ekran sürücüleri ve paneli yöneten kontrolcünün firmware'ünde büyük bir hata yapılmadıysa genel kullanım süresine katkı sağlayacaktır daha yüksek çözünürlüklü rakipleriyle kıyasladığımız zaman. İşlemcinin hızlı olması önemli ama bilindiği gibi Android platformu aynı zamanda RAM canavarı. Dolayısıyla bu kısımda önem arz ediyor. Z11'in baz modelinde 4 GB RAM bulunurken OnePlus 3'e karşı 6 GB RAM seçeneği de unutulmamış. Benim kullandığım cihaz 4 GB RAM'e sahipti ve son derece rahat, akıcılıktan herhangi bir taviz vermeden çalışabiliyordu. Bu deneyimin arkasında RAM kadar iyi seçilmiş depolama biriminin desteği de yok değil. Depolama demişken 6 GB RAM'li model için 128 GB'lık kapasite seçeneğini de es geçmeyelim arkadaşlar. Kamera kısmı hepimiz için önemli. Nubia Z11'de bu açıdan oldukça dolu bir paketle geliyor. Aslına bakarsanız kağıt üzerinde Nubia Z11'in kamera sistemi OnePlus 3 ile büyük oranda benzeşiyor. 16 megapiksel çözünürlükteki kameranın Sony üretimi 1/2.8 inç boyutundaki IMX298 sensörü 1.12 mikron büyüklüğünde piksellerden oluşuyor. Sensör üzerinden faz algılamalı netleme yapabilen kamera sistemi aynı zamanda optik görüntü sabitleme donanımına ve f2.0 diyaframla iyi ışık koşulları dışında düşük ışıkta da elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Telefonun ortaya koyduğu video ve fotoğraf örnekleri sosyal medya paylaşım için fazlasıyla yeterli. Detaylar belirgin, keskinlik güzel ve gerçek dünya koşullarının renkler için iyi bir isabet oranına sahip. Ayrıca kameranın açılış hızı ve kayıt tuşuna bastıktan sonra görüntünün ön izlemeye hazır hale gelmesi de son derece hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Çizilmeye karşı safir cam ile korunan ve 4K video kaydı gerçekleştirebilen ana kamera oldukça başarılı. Telefonun ön kamerası ise 8 megapiksel çözünürlüğünde ve 1.4 mikron büyüklüğünde piksellerden oluşan sensörden güç alıyor. F2.4 diyafram sunan kamera 80 derece görüş açısıyla öz çekimde arkadaşlarınızla mümkün olduğu kadar kadrajın içerisine tutmaya çalışıyor. Daha geniş gören telefonlar olsa da Z11'in fena iş çıkarmadığını söyleyebilirim. Görüntü kalitesine değinecek olursam eğer Z11'in ön kamerası hemen hemen herkesi mutlu edebilecek performansı ortaya koymayı başarıyor arkadaşlar. Üstelik kameranın iPhone'dan devşirme yazılım arayüzü bazı eğlenceli özelliklere de sahip. Klon moduyla aynı sahnede kendinizi kopyalayabilirken yazılımsal olarak yani manipülasyonla diyaframı f44'e kadar düşürebiliyorsunuz. Bu sayede karanlık bir ortamda farklı ışık oyunları hazırlamak da mümkün kılınmış. Gelelim işletim sistemine. Android 6.0.1 ile çalışan telefonda derinlemesine özelleştirmeler içeren Nubia 4 arayüzü bulunuyor. Standart Android ile çok az ortak noktası olan arayüz neyse ki hızlı çalışıyor ve akıcılıktan taviz vermiyor. Çin menşeli diğer telefonlarda olduğu gibi uygulama çekmecesi bulunmayan yani ana sayfalara dağılarak çalışan arayüzde pek çok özelleştirme yapmak da mümkün kılınmış. Benim en çok sevdiğim detay ise çerçevesiz deneyim sunan ekranın kenarlarına bazı yazılım fonksiyonlarının atanmış olması. Örneğin kenarlardan parmağınızı aşağı ya da yukarı doğru sürüklerseniz uygulamalar arasında geçiş yapabiliyor veya çift tıklayarak geri gidebiliyor, ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Telefon ayarlar menüsü tam bir derya. Her bölümde üzerinde oynamalar yapabileceğiniz seçenekler sunulurken benim uğrak yerlerimden biri de Dolby Atmos ses menüsü oldu. Yeri gelmişken deneyimlediğim kadarıyla telefon hoparlörü de fena iş çıkarmıyor arkadaşlar. Çok yüksek ses çıkış gücü ve ses berraklığı beklemeyin ancak her halükarda işinizi görecektir diye düşünüyorum. Telefonla gelen uygulamalar oldukça hızlı çalışıyor. İnternet arayıcı başarımını anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama telefon aynı platforma sahip rakip modeller kadar oldukça hızlı çalışıyor. Arkada çok sayıda sekme açık olsa da performans kaybı yaşamıyorsunuz internet deneyiminde. Benzer şey klavye için de geçerli. Uzun mesajlar esnasında arkada başka uygulamalar açıkken bile şişme yaratmıyor arkadaşlar. Pil performansı pek tabii ki hayati öneme sahip. Telefonu uzun uzadıya test edemesem de tüm kullanım sürem boyunca pil tüketim grafiğini özellikle radarımda tutmaya çalıştım. Şunu söyleyebilirim ki telefonun bir gününü çıkarmakta zorluk yaşamayacaktır muhtemelen. Ancak ötesine geçebilir misiniz? İşte o biraz da sizin kullanım alışkanlıklarınıza bağlı. Bu arada Qualcomm Quick Charge 3.0'da Nubia Z11'in sahip olduğu özellikler arasında. Dolayısıyla telefonu hızlı şekilde şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Nubia Z11 Çin pazarında 350-400 dolar civarı başlangıç fiyatıyla bulunabiliyor. Telefonun aynı zamanda Snapdragon 617'li küçük bir kardeşim, bir de Snapdragon 652 ile 6 inç ekrana sahip büyükçe bir abisi bulunuyor. Toparlayacak olursam eğer yine heyecan verici bir telefonla karşı karşıyayız. Umuyorum ki bu cihazlar tez vakitte resmi yollarla ve fiyat avantajıyla ülkemiz pazarına da giriş yapar çünkü eminim ki pek çoğunuz gerek Nubia tarafında gerekse de Çin menşeli diğer bazı firmaların ürünlerini heyecanla bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben Erdi Özoğa. Bu videomuzda çerçevesiz ekranıyla gerçekten heyecan uyandıran Nubia Z11'e yakından bakmış olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.